BorsaDost kanalından herkese merhaba. Bugün Borsa İstanbul'un gün içi yapmış olduğu işlemlerle alakalı günlük çektiğimiz bir başka videoya daha hoş geldiniz. Şimdi bugün beklentinin üzere biliyorsunuz tarihi bir rakam olarak zirvemiz vardı. 2406 seviyesi. Gün içi işlemde bunu çok rahat geçtiğini Borsa İstanbul'un gördük. Nitekim şu anda 2445 seviyelerinde hareket ediyor. Buranın güçlü bir şekilde %2'lik güçlü bir seviyeyle geçiliyor olması aslında hareketin devam niteliğinde olduğunu bize gösteriyor. Diğer videomda da söylediğim gibi arkadaşlar, bu tarz durumlarda güçlü yükselişlerde daha çok düşmesinden ziyade, yani direnç aramak yerine desteklerle hareket etmeliyiz. Yani ne demek bu? Şimdi bunu zaten ben videomda da söyledim. Çok rahat 2406'nın üzerine geçeceğini biliyoruz dedim. Şimdi 2406'nın üzerine geçtikten sonra zaten hareketler hızlandı. Şimdi öğlen sanırım 2 gibi falan biraz bir gevşeme oldu. Yani çok hızlı gitmişti çünkü. 1.5'un üzerinde seyrediyordu. Daha sonrası 1.2'ye kadar, yani 0.03 puanlık bir düşüş oldu. O düşüşü alım fırsatı olarak değerlendirildiler. Yani ben de aslında orada özellikle giriş yaptım. Ve hareketi yukarı yönde okumaya devam ediyoruz şu anki seviyelerinde. Şimdi Borsa İstanbul nerede durur, nereden geri döner? Elbette ki bunu bilemeyiz. Bunun için bir şey söyleyemeyiz ama şimdi kritik olarak belirleyeceğimiz noktalar var. Yani günlük işlem yapan arkadaşlar için özellikle söylüyorum. Şimdi Borsa İstanbul'un bugün kapanışını görelim. Kapanışı bugün gün içerisinde yaptığı en yüksek rakam ile mi olmuş, yoksa en yüksekten biraz geriye düşme mi var? Yani %0.02'likten bunu kastedemem ama 0.3'lük gibi bir düşüş varsa, ha burası bir direnç olabilir mi? Direnç olabilir mi? Buradan yukarı atacak mı şeklinde yorumlayabiliriz. Direnç olabilir mi? Yorumunu yaparken de şunu yapın demek istemiyorum. İşte Viop'ta shortlayın. Bu değil. Kastettiğim şey bu değil. Burası bir direnç mi demek şudur. Bunun üzerinde kolay bir şekilde atıp orada kalıyor mu? Kalıyorsa o noktaya destek alıp o noktadan giriş sağlanabilir.
Yani söylemek istediğim, örnek veriyorum, bugün en yüksek, tabii daha borsa kapanmadığı için şudur diyemeyiz ama en yüksek örnek vereyim, 2460'ı gördük. Kapanışımız da 2445 şu anki seviyesiyle olduğunu varsayalım. O zaman nasıl bir işlem yapacağız? 2460 seviyesine geldiğinde hareketler hızlanıyor mu? Yani orada alıcı geliyor mu? Yoksa o noktada satıcı mı geliyor? Bunu görelim. Şimdi yükselen temada sürekli direnç aramak mantıksız. Artık tarihi zirveyi de yaptık, değil mi? Yani işte teknik analizciler şunu diyecektir. 2406'nın üzerinde 2 saat kapandı, ben artık long'dayım. Mesela bu laf çok geçmiştir bugün gün içerisinde, eminim buna. Şimdi bu geçiyorken siz tutup da 2450'den döner mi? 2460'tan döner mi? 2470'ten döner mi? Bunlardan ziyade akıma ayak uydurun arkadaşlar. Yani ne dedim ben? Cuma günü de söyledim. Cumartesi günü içinde hani pazartesi nasıl başlayacak, haftalık nasıl izleyeceğiz şeklindeki yorumum da buydu. Akıma ayak uydurarak hareket edin. Yani zaten gün içi işlem yapan arkadaş bilgisayarın başından, yani işlem yaptığı ekranın başından ayrılmamaya özen göstersin bugünlerde. Çünkü sürekli güzel yükselişler kat ediyoruz. Bundan sonra ne oluru ekranda görebilirsiniz arkadaşlar. Yani bunu ben bugün böyle söyledim diye yarın bu olmayabilir. Bunu ekranda görebilirsiniz. Ekranda belirlediniz en yüksek rakamı. Hani ben bugün yaptığım işlem için söylüyorum. Benim için sabah borsa açıldı. Dedim ki 2406'yı biz göreceğiz. Ve Viop tarafta long oynadım. Long işlem açtım. Hatta Viop'ta ilk önce böyle hafif bir geri sardırdı. Yani dediler acaba 2719 seviyesiydi galiba. Orası bir direnç mi olacak falan. Sonra Borsa İstanbul açtı 10'da, 9.55'te. O işlemler yukarı. Oradan long açan arkadaşların hepsi güzel para kazandı bugün. Realizasyonlarını doğru yaptılarsa veya işleme devam ediyorlar mı bilmiyorum tabi. Bunu izleyeceğiz. Yani şunu, sözün özü şu ki burada direnç kovalamayın arkadaşlar. Burada direnç kovalamayın. Burada ne kovalayın biliyor musunuz? Destek. Destek kovalamanız gerekiyor. Mesela 2406'yı açtık biz. 2 saat üstünde kaldık. 2406 seviyesi benim için bir destektir diyebilin.
Yani yoksa direnç ararsanız, mesela burada direnç arayıp da işlem yapan arkadaşların hepsi aslında kaybetti. Ya dediler bakın burası geçmedi. Buradan aşağı dönecek. Short açtılar. Gaplı bir şekilde yukarı alındı. Sonra dediler aa bak burada bir şey var. Artık yeter. Daha artamayız. Buradan short açtılar. İki mum, efsane iki mum geldi. Yani bunun gibi. Burada destek arayın. Bu tarz günlerde güzel bir artış, yani aritmetik bir şekilde artış var burada. Bu tarz günlerde direnç yerine destek aramayı tavsiye ederim. Eğer işlem yapıyorsanız gün içi işlemlerde destek alarak işlem yapın. Yani burada bir direnç olur, burayı geçemez, şurayı geçemez. Hep böyle çizik çizik attıktan sonra olmaz. Ben zaten buradan beri hiçbir şekilde burası direnç olur demedim. Buradan beri 2100'de hatta çok söylediler. 2100 bir daha mı direnç olacak şeklinde. Ben her defasında buranın kolay bir şekilde geçileceğini söyledim. 2100 rakamının. Söylemek istediğim şudur ki bu tarz durumlarda direnç yerine destek alarak gün içi işlem yapıyorsanız bu şekilde işlem yapmanızı öneririm arkadaşlar. Diyeyim ve videomun sonuna geleyim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla.